Evet arkadaşlar. Antalya'da son kaç günümüz Ahmet?
5.
Son 5 günümüzü denize gelerek değerlendirelim dedik. Oğlum Ahmetmert de bir günlük de olsa iki günlük de olsa arkadaş ediniyor. Böyle onunla birlikte yüzüyor. Şimdi şu an onu bekliyoruz. Hava güzel. Deniz güzel. Ben bu çocukları, etrafımdaki çocukları ve kendi çocuğumu mutlu görünce çok mutlu oluyorum. Arkadaşlar, mutluluk işte. Çocuğunu mutlu et, çocukları mutlu et. İnsanlar hep mutlu olsun. Bu güzel anıyı sizlerle paylaşmak istedim. Antalya Konyaaltı'ndan sevgiler diyorum size. Görüşmek üzere diyorum. Şöyle size manzarayı göstereceğim arkadaşlar. <clears throat> Biraz boşaldı. Saat 12 olunca herkes gitmeye başladı. Benim oğlum da biraz daha kalalım anne deyince biz de kaldık. Eşim, ben ve oğlum geldik. Ve arkadaşlar helikopter devamlı geziyor burada. Boğulan var mı? Yaralanan var mı? Olumsuz bir durum var mı diyerekten hep geziyor. Çok güzel. Ahmet, şurası yat limanı mı? Orada gemiler falan var. Neresi? Limanmış orası da arkadaşlar. Tekrar biz Tokat'a taşınıyoruz arkadaşlar. Çünkü artık buranın sıcağına ben dayanamıyorum. Eşim de dayanamıyor. Ve burada gerçekten sıcak yüzünden yaşamak çok zor. Aşırı derecede zor yani. Ama tatil için güzel. Gezmek, görmek, tatil için gelmek lazım. Güzel bir yer. Bana da güzel bir anı kaldı. Güzel anılar biriktirdik. Güzel insanlar biriktirdik. Benim oğlum. Böyle. Çok güzel oldu. Sevgiler diyorum arkadaşlar. Denizi de aslında çok sevmem arkadaşlar. Fakat sağlık için bu sene çok girmeye çalışıyorum. Girdim de sayılır, yeter. Şifa olsun diyerekten. Çünkü denizin suyunun tuzlu olduğu için vücudumuzdaki mikroplara iyi geldiğini düşünüyorum. Ben değil, daha doğrusu uzmanlar düşünüyor, uzmanlar söylüyor. Biraz da uzmanları dinlemek lazım. O yüzden güzel bir anı kaldı bize. Tatil için inşallah seneye buluşuruz arkadaşlar.